Öncelikle Kayseri Ticaret Borsası olarak Karpuzatan bölgemize bir et ve et ürünleri araştırma geliştirme laboratuvarı kurduk. Burada özellikle Memduh Başkanımıza şükranlarımızı arz ediyorum. Çünkü Oran Kalkınma Ajansı'ndan destek almamıza bize her aşamada yardımcı oldular. Biz 950 bin TL Oran Kalkınma Ajansımızdan hibe alarak özellikle Kayseri'de üretim yapan et ve et ürünleriyle ilgili liderlik yapan üreticilerimize burada üretim aşamasında hataya sebebiyet veren koşullarda engel olmak adına Kayseri Ticaret Borsası olarak laboratuvarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Et ve et ürünlerinin yanı sıra da inşallah ilerleyen süreçlerde baharatlarla ilgili de araştırma ve geliştirme sistemini Kayseri'ye kazandırmış olacağız. Böylelikle sucuk ve pastırmada liderlik yapıyoruz biliyorsunuz Türkiye'de. Bu süreci inşallah yıllar boyunca devam ettirmeyi düşünüyoruz. Kayseri Ticaret Borsası olarak göreve geldiğimiz günden bugüne kadar hem şehrimiz hem de üyelerimize, üreticilerimize destek vermeye gayret içerisindeyiz. Bundan sonra da inşallah bu süreci devam ettireceğiz.